Selam herkese merhaba. Yeni video karşınızda büyüyecek birlikte. Steam, rozet kasma part bilmem kaç ile karşınızdayım. Ee, video başlamadan önce katılan dostlarımıza teşekkür ederim. Mehmet Ali, Öğrenci Kral, Burak Tabak, Kral Destekçi Ömer, Öğrenci Kral, Night Force, Öğrenci Kral, Furf, Öğrenci Kral, Abdülkadir Karakaş, Öğrenci Kral, Kayseri Mansı, Öğrenci Kral, Mole, Öğrenci Kral, Umut, Öğrenci Kral, Hüsnü, Öğrenci Kral, Erol Yavşa, Öğrenci Kral, Kerim Bilgi, Öğrenci Kral, Alihan, Öğrenci Kral, Beşkalki, Öğrenci Kral, Ma, Eşekus Prime Ali, Öğrenci Kral, Oğuz Kral, Taha Öğrenci Kral, Ahmet Öğrenci Kral, Baymet Öble Kral, Scofield Öğrenci Kral, Kakarot Kral, Kaan Enşirik Öğrenci Kral, Ekmek Oldur Öğrenci Kral, Eternal Campus Öğrenci Kral ve Azem Öğrenci Kral. Katıldıkları ve bizi destekleri, bizi destekledikleri için hepsine teşekkür ederim. Hemen nasılsınız videomuza başlayalım dostlar. <clears throat> Şuradan kendimizi bir online alalım. Şimdi <clears throat> videoyu fazla uzun tutmayacağım. Ee, bu videoyu saat sıfıra yetişmek, yetiştirmek zorundayım. Yani siz izliyorken bu video taptaze olacak bilginize. Öncelikle kamera açınca ben bir şey fark ettim ki beni reddetmiyorsunuz. <clears throat> Dostlar bakın lütfen. Oyunlar karlı ve bir risk altındadır. Yani yaptığınız şeyin bir temennisi yok ne yazık ki. Keşke olsa, keşke bir şeyin temennisini verebilsem. Ama ne yazık ki hiçbir şeyin temennisini veremiyorum. Çünkü her şey değişebiliyor. Umarım beni anlayabiliyorsunuzdur. Hemen şuradan screen ikiye geçelim. Gözünüzün önünde yaptım her şeyi. Hemen asınız devam edelim. <clears throat> Yani fiyatlar düşebilir, çıkaramayabilirsiniz. Onun için bana sövmeyin yani yeter. Şimdi oyunların listesi bu arada açıklama kısmında listeyi gördüğünüz zaman hiçbir şey fark etmiyor benim için. E, listeyi açıklama kısmına bırakırım. Zaten buraya kadar izlediyseniz alın bir, bir zahmet listeyi. Şöyle gidelim topluluk kısmından. Buraya yapıştıralım. Oyunu bu arada almadan da e, oyunun kartı rozetlerini düşürebiliyorsunuz. Bir tanesi altmış dört liraymış. Bakalım ne kadar alıcısı var. Kaç T L'ye alıcısı var. Orası bizim için çok önemli çünkü. yedi liraya alıcısı var. Kartları tabii ki de önemli. Kart fiyatlarına bakarak öyle bir orantılı bir şekilde satın alıyoruz dostlar. elli bir lira. Bu neymiş ya? Full böyle böyle. altmış altı kuruş değmez. Kartlar ama aşırı pahalı abi. Bu oyunu satın mı alsam ya? Ve bu arada listeyi hiç hazırlamadım. Direkt Discord'dan ne görüyorsam çektim önüme. Haberiniz, <laughs> haberiniz olsun. Normalde daha şeyli yapıyorum listeleri. Yani daha önem vererek yapıyorum. Bu liste biraz önemsiz gibi oldu. Direkt Discord'dan kopyaladım aldım ve Discord linki açıklama kısmında var dostlar. Ve yorumlara da sabitlenmiş bir şekilde bulabilirsiniz. Bilginize. En düşük fiyat. A, girecek misin artık? Yeter.
on üç T L dostlar. Ee, bu biraz çok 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 riskli. Kesinlikle almanızı önermiyorum. Hatta dur, bunu kart kasmak bir oyun olarak önerebilir miyim? Bir tane bunun kartı var. dokuz lira bakalım. Alıcısı iyi diyorsa bir lira elli dört kuruş diyor. Bakalım belki satılır. Şimdi gidelim buraya, oyunun ismini yazalım. Rozet kasmadan kart kasmaya döndürüyormuşum bir de videoyu. dokuz lira. İndirimli hali mi indirimsiz hali mi bu peki? İndirimsiz hali. Bu oyunu gider indirimli alırsınız. Biraz kar edebilirsiniz aslında. Bu oyunu isteksizini ekleyelim. İsteksizinde dursun dostlar. Hemen aslında diğer oyunumuza geçelim. Şimdi oyunumuz ise dostlar O iki üç. Ben bu oyunu çok denedim. Yayınlarda olsun şeylerde olsun hiç çıkaramadım. Discord'da gittim, ekran açtım bunun için. Yine beceremedim. Olmuyor yani dostlar. Çıkmıyor ya. Keşke çıksa. Ya bu, bu arada Steam'de böyle şeyler çok olmaya başladı. Yeter daha. Sinirlerim bozuldu iyice. Bu nasıl bir bak? Tam geri geldi. Çok sinirlenmeye başladım en sonunda. Beni Steam çok geriyor ya. on kuruş. dört lira. yirmi yedi lira. Ha, bu. Bunu çıkarırsanız yaşadığınız seyrek plan dostlar bu. on bir liraya da alıcısı var. Gidersiniz bunu yirmi altı liradan satarsınız. Bakarsınız zaten satılmış saat ikide. Ee, öğleden sonra saat ikide satılmış. P M. Şimdi dur. Neyse, mükemmel İngilizcemi konuşturmayalım. Kusura bakmayın yanlış söylediysem. <laughs> Ee, hemen diğer oyunumuza geçelim. Şimdi oyunumuz ise ne olsun? Şu oyun neymiş? Aa, çok merak ettim. Bu oyunu çünkü hiç görmedim. Ve abone like bildirimleri açmayı unutmayın lütfen dostlar. Oyunun kartları da iyiymiş ha. Bak bak bak. Aa, yetmiş üç liraya bir tane arka plan var dostlar. Seyrek arka plan. Yapılabilir mi? Yapılabilir valla. Şimdi ikinci sayfaya geçecekse artık Steam. Yeter da. Ya bunun bir bilgisayar iyiliğiyle kötülüğüyle hiçbir alakası yok dostlar. Bu direkt Steam'le alakalı bir sorun. Niye böyle yapıyorsunuz Steam? Tamam, geri geldi. Delileniyorum. Sinirleniyorum. Tamam. <sighs> Ben videodayken çökme ama be. Neyse işte anladınız, birazcık karlı işte. Deneyin. Gösteremeyeceğim. Steam benim sinirlerimi bozdu. İşte bu yüzden benim sinirlerimle oynuyor. Bir psikoloğa ihtiyacım var bu gidişle iyice. Dust to the ends. iki yüz elli liraya bir tane seyrek ifadesi var ama bu kesin düşük bir şeydir. Yani alıcısı az bir şey söylüyordur. Bakalım otuz dört kuruş, evet. Alıcısı az diyor. Kesin bunun bir arka planı pahalıdır diye düşünüyorum.
Kaç tane şey çıktı? on altı liraya bir tane arka planı var. Bu oyunu önermem ya. Bu oyunu öneremem. Yok, bu oyun kötü. Bu oyunu yapmayın sakın. Dediğim gibi e, çekecek video konusu bulamadım. Bir baktım böyle. Ve bir baktım öncesinde bayağı bir kar ettiren liste paylaşmışım dostlar. Yani gitseniz eski kart düşürme videolarımı izleseniz ciddiyim. Yani tüm hepsinin en pahalısını çıkarsanız iki bin lira bile kazanırsınız. O kadar ciddi bir rakamdı. Yani izleyin derim kesinlikle. Son üç videomdu galiba o şekilde. Evet, Steam Card Extended'ın şimdi gereğini anladık. Treasure. <sighs> Zaten ülke çok sıcak, yanıyoruz şehirde. Bu sıcaklıkta böyle bir sinir etmesiyle ya olayı bambaşka bir boyutlara sürüklüyor. Bu da yani istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Oo, onun kartları çok pahalıymış. O kolumu çarptım yine. Neyse dur. Treasure. Bunun kartları çok pahalı. İnşallah intihar değilsindir. Bak girdik o kadar baktık diye yüzümüzü kara çıkarma. Bir de bu oyunun garip bir tanesi daha var. Görüyorsunuz. Video konusu neyden neye saptı. Baba baba bak. Neyse bu oyunlara ben bak bakarım. Evet dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın, biraz çok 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 acele bir video oldu. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kusura bakmayın, bu videoda böyle olsun. Sonraki videoda temelli yani düzeltiriz bunu. Hiç merak etmeyin.